Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Habere ve edinilen bilgiye göre, İstanbul'dan Trabzon'a giden Osman Özsoy idaresindeki elli üç Doktor altı yüz altmış altı plakalı yolcu otobüsü direksiyon hakimiyetinin kaybedilmesi sonucu yoldan çıkarak yaklaşık yüz elli metreden dereye yuvarlandı. Kaza yerine çok sayıda ambulans, polis, jandarma, itfaiye ve AFAD ekipleri sevk edildi. Can pazarının yaşandığı kazada Sevilay Aksoy kaza yerinde, Zekiye Özdemir kaldırıldığı Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yaşamını yitirdi. Olay yerinde incelemelerde bulunan Samsun Valisi Zülkif Dağlı ise, kazada on altı yolcumuz yaralanmıştı, ikisi hayatını kaybetti. Yaralılardan altısının tedavisi hastanelerimizde devam ediyor. Bu altı kişinin hayati tehlikesi var gibi görünüyor. Tesellimiz otobüs, takla atarak inmemiş. Can kaybımızın az olmasının sebebi budur diye düşünüyoruz.
İnşallah yaralılarımız
da hayati tehlikeyi atlatırlar. Ölen vatandaşların iki kadın olduğunu biliyoruz. Adli süreç devam ediyor, diye konuştu. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.